Hamidini mi kaybettin ey şehir? Nerede Selahaddin? Yok, yoksa Ömer'i mi özledin? Arş-ı alaya yükselen, gece yürüyüşü yapan alemlerin efendisini mi özledin? Gelmedi mi Burak kapına? Şiirlerde, satırlarda mı kaldı sevdan? Mil mi çekildi gözlerimize? Lal mi oldu dilimiz? Tutmaz mı oldu elimiz? Sahi ne oldu? Hani hep seviyorduk. Kudüs bir aşktı kalbimizde. Ya kalbimiz durdu ya da Kudüs. Kudüs mübarek ve MescidiAksa ise o zaman kalbimiz durdu. Bakmayın nefes alıp verdiğimize ve bakmayın arada bir cılız çıkan sesimize. Sahi biz kaç kişiydik? Yani dünyada kaç Müslüman vardı? Bir avuç terörist nasıl işgal edebilirdi bizim kutsal mekanımızı? Müslümanlar bir binanın tuğlaları gibi kenetlenmiş insanlar değil miydi? Yoksa biz Müslüman değil miydik? Hiç mi sızlamadı yüreğiniz? Hiç mi ah çekmediniz içinizden? Belki de yaptığınız normalleşme adımları engel oldu size. Düşünemediniz, anlayamadınız. Hadi kalbiniz yok, ruhunuz gitmiş, aklınız da mı yok? Bu vebali kaldırabilecek misiniz? Bir avuç kafirin Mescid-i Aksa'da terör estirmesine katlanabilecek misiniz? Nasıl hesap vereceksiniz? İyi ki Türkiye var. İyi ki hisseden, düşünen ve bu günleri hesap edebilen insanlar var. Elbet bunların da karşılığı sorulacaktır. Masum ve mazlumların hesabını sormak bizim boynumuzun borcu olsun.
Ama merak etmeyin, biz sizin gibi değiliz. Bizde vicdan var. Bizde hakkaniyet var. Çünkü biz hiçbir zaman terörü finanse etmedik. Çünkü biz hiçbir zaman haksız olduğu halde güçlü olanın yanında yer almadık. Hakkı üstün tuttuk. Hak için, adalet için mücadele ettik. Tarih sahnesine baktığınızda bunları göreceksiniz. Hiçbir vakit kaçmadık. Hep direndik. Haksız yere dikleşmedik. Yere düşsek de kalkmasını bildik. Ve biz yine buradayız. Gerekirse yarın orada oluruz. Belki de zalimin ensesindeyiz. İstersen korkabilirsin. Ama emin ol ki namertlik bulamazsın bizde. Hile ve desiselerle değil, mertçe hesabını soracağız. Belki bugün, belki yarın. Sen hainlik ettikçe bu hesap sorulacak. Biz gibi görünen ama bizden olmayan, sırtını dayayan, gönlünü her şeyini verenler, sırası geldiğinde mangalda kül bırakmayanlar, sizin de yaptıklarınızın, daha doğrusu yapamadıklarınızın veya yapmadıklarınızın hesabı elbette sorulacak. Bizim sormamıza gerek yok. Müslüman millet, bu ümmet soracak. Ve nihayetinde Allah soracak. Endişe etmeyin ey Filistinliler. Mescid-i Aksa'nın ve size ait toprakların istiklali yakın bir istikbaldedir. Umudunuzu, azminizi, inancınızı kaybetmeyin ama asla gevşemeyin. Her daim teyakkuzda olun. Elbet şehidimiz olacak. Elbet gazimiz olacak. Biz yanınızdayız. Şimdilik bedenen olamasak da belki bir gün bedenen de yanınızda oluruz. İhmal ettiğimizi sanmayın. Sadece doğru zamanda doğru hamleyi yapmayı bekliyoruz. Şuna inanın ki hiçbir zaman bir terör devletinin yaptığına devlettir, ne isterse yapar gibi bir gaflette bulunmadık.
Biz Kudüs'ü karşılıksız sevdik. İlk kıblemizdi çünkü. Alemlerin efendisi oradan yükselmişti. Orası mübarek mekandı. Bunu bilir, böyle inanırız. Bu inancımız hiç sarsılmadı yüzyıllardır. Sabret Kudüs, sabret Mescid-i Aksa, sabret Kubbetüssahra. Zafer yakındır. Azmini asla kaybetme. Elbet bir gün bir Selahaddin gelecektir. Elbet bir gün Hamid gelecektir. Ve elbet Kudüs hak ettiği istiklaline kavuşacaktır. Güneş yüzünü göstermekte bulutların arasından. Bu bulutlar dağılacaktır. Kudüs adaletin aydınlığına yeniden kavuşacaktır. Sabret, azmet, istikametini kaybetme. Biz de sabrediyor ve azimle gayret ediyoruz. Huzurun şafağı yakındır.